Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bakir Kertenkele Fan. Bakir Kertenkele Fan olacak. En baştan yapalım hatta. Başla. Evet, Bakir Kertenkele Fan gitti. Para için. Para içine silelim hemen. Bir daha döndür. Bakir gitti. Pardon. Kim çıktı? Flex. Flex'e de bay bay diyoruz. Bir daha çeviriyorum. Ana da gitti. Oynuyor. Oynuyor. Silindin. Aylino Ecem. Aylino Ecem. Yeniden bir daha çevirdik. Mehmet Ulusoy. Mehmet Ulusoy. Enes Fan. Enes Fan nerede? Enes Fan'ı da sildik. Mustafa. Lapika Koka. Mustafa da gitti. Kerem Baba. Bay bay ve iki, dört, altı, sekiz, on. Arkadaşlar kazananlar bunlar. YouTube'a atacağım.